Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sikibidi toilet befanse oynuyoruz. Evet. Bugün yanımızda eski bir konuğumuz var. Kaan huzurlarınızda arkadaşlar. Neredesin? Neredesin kardeşim? Burada.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam diyoruz arkadaşlar. Önceki e-futbol videoma da arkadaşlar çok güzel video adamsın yazan Mehmet Efe kardeşimize de gerçekten buradan te- teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee,
Arkadaşlar onlar şaka maka üç bin güce ulaşmışız oluyor.
arkadaşlar Kaan'da şaka maka iki bin gücüne ulaşmış e-futbolda.
iki bin yıl. Benim ben daha yeni başladım ki.
Ee, ben ilk başladığımda bin güçte falandım.
E, ben de birkaç yıl, birkaç gün oynadım. Bu kadar oldu.
Ben birkaç gün oynadım da yüz falandım, sen yine iyi. Bence abi FIFA'dan daha iyi ya e-futbol.
Ama sonunda PlayStation'daki hali daha iyi.
Yani PlayStation'daki hali daha iyi. O da o doğru.
Evet.
Mobilleri kapıştırırsak bence e-futbol daha iyi ama.
Mobillerle futbol oynarım.
Aynen. Abi bu arada
Eymen düşünsene bize kurban yapıyorlar. Hayır. Aynen.
o zaman arkadaşlar bu videoya beş like gelirse sikibidi tuvalet yorum videosu yapıyoruz. Tepki yapıyoruz arkadaşlar. Bir şey desene lan sen de. <laughs>
Arkadaşlar bu videoya on like gelirse
on like olmaz. on like değil. beş beş.
ha bu videoya on like gelirse kedim gösteriyor.
Ha tamam tamam tamam. Bu video on like gelirse Kaan kedisini gösterecek arkadaşlar. Ve
Ee, gelirse nasıl yapacağız yani?
<laughs>
Ben sana fotoğraf yollarım. Sen bir e, short izlersin.
aynen. Ve arkadaşlar sonra yapacağımız şey sikibidi tuvalet yorum videosuna da beş like gelirse Kaan'la futbol oynuyorum hadi.
Ya.
Vallahi takipçilerini kıramazsın. <laughs>
Ya aynen.
beş like gelirse yapacaksın, ben anlamam. Şimdi
Ben o e, bari biraz yine sporlu şu an.
kas kas bir ara sen kas. Her an gelebilir beş like çünkü.
Bu arada arkadaşlar benim kanal artık o şey ismimi yazınca çıkmıyor arkadaşlar. O yüzden sizin desteğinize ihtiyacım var. Tekrardan ismimi yazınca çıkması için.
Ya arkadaşlar, Eymen kanalı şimdi ikide bir değiştiriyor ya.
Oyunların gözcüsü yaptım. <laughs>
Biliyorum. Eymen, ya şu hayvanlarla ilgili video varsa onun partisi ikisini çeker miyiz?
Aa çekeriz o iyi video bak. Çekeriz onu.
Ama Eymen sen de o parkuru ne yapamadın bile.
<laughs> Videoda yoruma da yazmışlar biliyor musun?
Ne?
O, o parkuru ne yapamadım B yazmışlar. Öyle ona benzer bir şey yazmış.
Allah Allah, kim yaptı?
Allah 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 ya. <laughs> Kim yaptı acaba? Ben yapmadım söyleyeyim.
Arala.
Bilmiyorum artık kimin yaptığını.
Arkadaşlar anladı. Adam yanında kendi sorunu.
Kim yaptığını vallahi bilmiyorum ben. Sen biliyor musun?
Ben de bilmiyorum. Ama diyorum ki fotoğrafı tarafta vermemiş.
<laughs>
Video arkası bir şey demişti bana. Birisi şöyle e, diyor, e, videoya bir yorum atmış dedim.
Aa. Oğlum bu arada bir sürü kötü yorum atmışlar biliyor musun son videolarıma? Ne demişler biliyor musun? Ay ben sildim şimdi göremezsin.
Ha ben e, çünkü son videolarda yorum yoktu.
Göremezsin o yüzden. Ay bak ne demişler biliyor musun? Git ders çalış.
Evet.
Git ders çalış demişler bana. <laughs>
Tamam da Eymen belki okulu bitirdi. Nereden biliyorum?
Aa nereden? Aa nereden biliyor? Belki ben okulu bitirdim sesim. Belki sesim kısık öyle değil mi?
Evet.
Belki ben on sekiz yaşındayım.
on sekiz yaşında okul bitiremiyor ki Eymen. Neyin var?
<laughs> Daha onu bilmeyiz. <laughs>
Arkadaşlar Eymen şu an bir şey benzetti. Anlayanlar anladı.
Abi bu şey, bakın bu yorumlarınız bizi üzüyor arkadaşlar gerçekten. Biz burada sizin için
Eymen ekmek
Biz burada sizin için uğraşıyoruz arkadaşlar ya. Burada sizin için videolar çekiyoruz burada ya. yirmi dört saat video çekiyoruz burada arkadaşlar biz sizin için.
Abart.
Burada biz arkadaşlar sizin için o kadar çok video çekiyoruz ki arkadaşlar. yirmi dört saat ya gerçekten. O yüzden bunun için bir like'ınızı bir yorumunuzu alırım.
Eymen, bende futbol Abubakar var.
Biz sizin için biz sizin için yirmi dört saat video çekiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bir ara biz Eymen'le e, böyle videoları az, yani konuşmadığımız sırada Eymen o sırada az video atıyordu. Yani e, böyle bayağı hiç video atmıyordu eskiden.
Pazar gününde başladım atmaya.
Eymen yaptı falan.
E ne diyordun?
Anlatayım mı o zaman?
Ne?
Ya biz böyle e, konuşmuyorduk bir ara. Sen de ara ara yapmıyordun bayağıdır.
Evet. Evet.
O, o zaman da trendlerden düşmüştük. Ya arkadaşlar normal
Ne diyordun Kaan?
bayağı e, çıkmıyordu.
Ne?
Video çıkmıyordu.
Evet, video atmıyordum bayağıdır. Hayır, hayır.
He.
Açık değil, yeni açtım.
O zaman ben şimdi anlatıyorum.
Anlat, ne, ne diyorsun söyle.
Ya arkadaşlar biz normalde Eymen'le her gün video atardık. Ama biz bayağıdır konuşmuyorduk. Ondan e, video atmayı bırakmıştık. Normalde trendlerde bayağı gözüküyorduk arkadaşlar. Az abonemiz olmasına rağmen.
Aynen, bu arada abonemiz de yükseldi biliyor musun?
yirmi bir mi?
yirmi iki. <laughs> Mehmet Efe olmuş herhalde. Bayağıdır atmıyordum arkadaşlar gerçekten. Önceki hafta pazar günü biraz başladım atmaya.
Arkadaşlar onun dışında konuşmadığımız zamanlar hiç atmıyorduk ya.
Hı hı.
Ya arkadaşlar e, e, böyle benim bir yerlere gitmeye işim falan çıkmıştı, ondan atamıyorduk falan.
İşi falan çıkmıştı. İşi falan çıkmıştı. Arkadaşlar bu olayın detaylarını istiyor <clears throat> bu olayın detaylarını istiyorsanız bu videoya yirmi tane like atın arkadaşlar.
yirmi like bakın. Çok zor bir şey ama atabilirsiniz.
Arkadaşlar bu videoya otuz like gelirse Eymen'in kaç yaşında olduğunu söyleyeceğim.
Hayır. <laughs>
otuz. otuz like.
Asla asla.
Arkadaşları kıramazsın.
Kırarım.
Ayıp.
Tamam o zaman bu videoya beş like gelirse sen de futbol oynayacağım benimle. <laughs>
<laughs> Ya.
Tamam anlaştık.
İnşallah.
Yalnız otuz like gelirse ben de senin adını, yaşını söyleyeceğim.
Arkadaşlar bu olay iptal oldu.
Tamam sen bilirsin.
Evet, futbol da iptal oldu bu da.
Bir şey diyeceğim ya. Bitti değil mi şu anda? Bitti. Bugünkü videonun da burada sonuna gelelim. Sonraki gö- gö- videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Görüşürüz.